Merhabalar sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olan çok değerli arkadaşım. Ay ve Stelyum akreplerde dinleyebilir arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Hoş geldin sevgili Akrep Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım dokuz gün içinde seni neler bekliyor sevgili Akrep Burcu. Arkadaşlar dokuz on Haziran sonrası için geçerlidir ama sen ne zamana niyet alırsan, yani hangi zaman denk gelirsen o andan itibaren de senin için geçerli olabilir enerjiler sevgili Akrep Burcu. İlk kartımı aldığım bir büyücü kartıyla başladık arkadaşlar. Yani güzel ve yüksek enerjilerle başladık. Kartlarımızın tamamını, kupa üçlüsü çok güzel. Kartlarımızın tamamını çekelim ve bu şekilde devam edelim. Kupa Prensi. Akreplerde, akrepler böyle bir e, aşka gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar açıkçası. Böyle bir e, yaşam sevinciniz çok artmış olabilir hayattan ya da artacak, artmış olabilirden ziyade artacak. Hani böyle burada e, bir anda ayağa kalkmak var diyebilirim. İletişimler, haberleşmeler e, birazcık yoğun geçecek sanki bu dokuz günlük süreç. Bakalım nedir diyelim, neler gelecek başka bir bakalım. Hemen kesin konuşmayalım arkadaşlar. Aşıklar kartı. Akrepler aşka gelmiş arkadaşlar. Çok böyle e, şimdi Akrep Burcu arkadaşlar ilk etkiyi söylüyorum. Bir kutlamada, bir davette ya da bir organizasyonda ya da işte ne bileyim gittiğin herhangi bir yerde ani bir aşka tutulabilirsin ya da birileri sana aşık olabilir. Aşk anlamında oldukça keyif alabileceğin bir süreç olacak senin için ama aşkı sadece karşı kişi olarak bakmayalım. Ben her zaman böyle söylüyorum biliyorsunuz. Yani o aşkın hayatına gelmesi, yaşam, ay tabii bu enerjiyi nasıl çalıştıracağın çok önemli. Yani senin nasıl çalıştıracağın çok önemli. Gel geç ilişki olarak da yaşayabilirsin. Tabii bu kişinin farkındalığına, olgunluğuna göre değişir. Hobilerinle ilgilenebilirsin, yeteneklerinle ilgilenebilirsin. Hayata karşı çok daha aşklı, çok daha hevesli, çok daha keyifli bakabilirsin Akrep Burcu. Ya da ikili ilişkiler olarak böyle flörtleşmeler, aşk gibi de bakabilirsin. Ama burada özellikle aklımda kalbimde biri var diyorsan ya da ilişkisi olan Akrep Burcu arkadaşların varsa birbirinize karşı özleminiz, tutkunuz, hisleriniz çok ama çok yoğunlaşabilir. Hani uzak da olsa ya da aranızda mesafeler de olsa birbirinize karşı o hislerinizi geçirebilirsiniz sevgili Akrep Burcu. Hayır hiç kimse yok diyorsan özellikle bir kutlamada, bir davette, katılacağın bir etkinlikte böyle karşılıklı bir şey olabilir açıkçası Akrep Burcu. Bakalım kılıç üçlüsü dedik ve <laughs> ölüm kartı senin kartın geldi. Kupası. Akrep Burcu arkadaşlar burada birini hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Hatta biri değil birilerini hayatından çıkartıyorsun. Şimdi burada sevgili Akrep Burcu ölüm kartı zaten senin kartında geldi. Aşk hayatıyla ilgili Arkadaşlar her türlü ilişkilerimizde bu böyledir. Aşk hayatımız için de böyledir. Şimdi eğer biri seni aldatıyorsa, eğer biri seni kandırıyorsa, e, manipüle ediyorsa, tabii e, herkes için geçerli değil bu. Yani maddi olarak seni kullanıyorsa, diğer türlü kullanıyorsa, şiddet uyguluyorsa, her türlü şiddetten bahsediyorum. O kişiyi kesinlikle zaten hayatından çıkartman gerekiyor. Ki zaten burada sana zarar veren bir ilişkiyi veya kişileri hayatından çıkartacaksın Akrep Burcu. Artık net ve keskin bir karar vereceksin. Ama her ilişki, e, aşk olarak bakarsak, şimdi oradan gittik ya bakın, hani bu ilişki olarak derken her türlü ilişkiden bahsediyorum. Yani arkadaşlık ilişkisi için de geçerli. E, aşk olarak da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Akan enerjiyi yorumluyorum. Ama hani şöyle bazı engeller vardır ya da yanlış anlaşılmalar vardır. Hani bu tarz şeyleri söylemiyorum. Yani seni kullanan kişileri hayatından çıkartmaktan bahsediyorum. İş hayatın, birlikte çalıştığın kişiler gibi gibi sevgili Akrep Burcu. Ama diğer türlü hani e, bazı anlaşmazlıklar ya da yanılgılar olduysa, hani bir türlü birbirimizden kopamıyoruz diyorsanız sevgili Akrep Burcu, e, özellikle hani aklında kalbinde biri olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Burada bir aşkın yeniden alevlenmesi var. Birbirinizi rüyalarınızda görebilirsiniz, birbirinize karşı inanılmaz çekilebilirsiniz, birbirinize serenatlar yapabilirsiniz, şarkılar gönderebilirsiniz. Arkadaşlar ses sanatçısı olan arkadaşlarım için, şimdi Zeki Müren'i görünce, ses sanatçısı olan arkadaşlarım, bu halk müziği de olabilir, e, sanat müziği de olabilir, piyano sanatçısı da olabilirsin. Saz ve söz sanatçısı olan arkadaşlarım için diyeyim. Özellikle sanatını icra eden arkadaşlarım için bu dokuz günlük süre içerisinde çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Ve gerçekten gözleri kamaştırabilirsiniz. Dikkatler sizin üzerinize doğru çekilebilir sevgili Akrep Burcu. E, hani hiç sanatla ilgim yok diyorsan sanatla çok daha ilgilenmek e, e, isteyebilirsin. Yani bu birini dinlemeye gitmek de olabilir. E, anlatabiliyor muyum? Ya da hobilerini mesleğe dönüştürmek olabilir. Hobilerle ilgilenmek olabilir. Yani burada hayatına bir aşk enerjisi akacak. Bunu nasıl kullanıp kullanmayacağın tamamen sana kalmış Akrep Burcu. Şimdi arkadaşlar özellikle önümüzdeki ilk üç günlük süre içerisinde kalp ile ilgili sağlık konularına dikkat edin. Kalp damar rahatsızlıkları sevgili Akrep Burcu. Özellikle kötü alışkanlıkları olan arkadaşlarım varsa e, bunlarla ilgili bir tetiklenme yaşayabilirsiniz. Şimdi burada geçtiğimiz üç gün öncesinde e, ya da ayın üçünden beri, Haziran ayından beri ve yine önümüzdeki üç günlük süre içerisinde sözlü münakaşalardan uzak dur. Birileri sana saldırmak isteyebilir, sözel olarak seni incitmek isteyebilir, kırmak isteyebilir. Bu tarz şeylerden uzak dur. Burada çok böyle arkadaşlar nasıl diyebilirim? Bir yalanın açığa çıkması var.
Bir yalanın, eğer hani senin yapmış olduğun bir şey varsa istemeden de olsa, hani şey belki böyle nasıl söylenir, hani böyle bir durumun kötü niyetli değil de hani belki bir durumdan kurtulmak için e, olmayan bir şey var gibi göstermiş olabilirsin ya da olan bir şey yok gibi göstermiş olabilirsin ya da bir şeylerin üzerine kapatmış olabilirsin. Şimdi bu açığa çıkabilir ama bu daha çok karşı taraftan kaynaklı da olabilir. Yani enerji ya senden kaynaklıdır ya da karşı taraftan kaynaklıdır ama neticede e, bazılarınızın hayatına bodoslama olarak bu enerji akacakken ki her zaman öyledir genel e, e, yorumlarda arkadaşlar. Kiminiz de böyle sıyırıp geçebilirsin. Mesela birinin bir yalanını öğren- öğrenebilirsin. İlişkilerinde, çalışma hayatında, iş ortamında bazı yalanlar açığa çıkacak. Ama bunlar böyle şey, senin kafanı birazcık karıştıracak. Onu söyleyeyim Akrep Burcu. Kafan böyle birazcık e, karışacak açıkçası. Ama bu hani şey deriz ya, ya hani bunu da yapmazsın yani böyle küçük küçük şeyler için hani bu da böyle yapılacak iş değil e, noktasına gelmektir açıkçası. E, bunlara karşı dikkat et. Burada birinin ve birilerinin bir yalanını öğreniyorsun ama dediğim gibi eğer senin istemeden de olsa söylemiş olduğun veya yapmış olduğun bir şey varsa bu açığa çıkabilir ve burada artık bir şeylerin dönüşmesi var. Akrep Burcu aslında burada aldığım olumsuz etki terazilerde de çok yüksek enerjiler çıkmıştı arkadaşlar. Ben şunu gördüm. Küçük küçük bir şeyler oluyor hayatında. Sağlık olsun, kariyer olsun, insan ilişkileri olsun. Bazı sıkıntılar olabiliyor. Ama senin enerjin o kadar çok yüksek olacak ki Akrep Burcu. Ve bir ilerlemek var arkadaşlar. Şimdi burada kariyerle ilgili bir kararsızlık, bir önünü görememek ya da ikilemde kalmak. İş yerinde çıkacak olan bir sıkıntı, bir sorun, daha böyle bir zıtlaşma gibi yanlış anlaşılmalar da olabilir. Ama ben yine de hani kılıç üçlüsünü çok fazla hafife alamayacağım. Akrep Burcu, yanlış ilişkilere, yanlış ilişkilere, yanlış işlere dahil olmamaya dikkat et. Yani burada arkadaşlar bir dolandırılma, bir kan, hani küçük diyorum ama yine de bunun üzerinde durun. Çünkü burada dönüşümden ziyade ani bir bitiş de olabilir arkadaşlar. Yani dolandırıcılıklara karşı, kandırılmalara karşı, sahtekarlıklara karşı ki bunlar çok fazla arttı. Her yerde var. Gelen linklere de tıklamayın. Sosyal medyada kim, sosyal medyada arkadaşlar kimseyle tanışmayın. Sosyal medyada kimse göründüğü gibi değil. Yani sosyal medyaya baktığında herkes çok zengin, herkes çok mükemmel, herkes çok ama normalde hiç alakası yok mesela. Bana göre sosyal medya ve internet sadece iş için kullanılan bir şeydir. Yani ben öyle görüyorum. Ee, diğer uygulamalar mesela Instagram olsun, YouTube olsun, diğer kanallar olsun. Mesleğini tanıtırsın, reklamını yaparsın. Budur yani. Ee, bunlara dikkat edin. Gelen linklere dikkat edin. Bankada bile işiniz varsa gidin direkt bankada halledin gibi. Hani bu enerji varsa dikkatli olmak gerekiyor. Ee, onu söylemeye çalışıyorum. Her türlü bunlara karşı dikkat et. Yani birileri seni kandırmak isteyebilir ama bunu yaparken de duygusal manipülasyonla hani e, anlatabildim mi?
Ne bileyim yani bu iş içinde, iş içinde var, aşk içinde var. Aşk için örneğin sana seni çok sevdiğini söyler. Mesela bak üçüncü biri vardır hayatında. Bir anda şaşırabilirsin. Başka bir şey. Ya günümüzde <laughs> çok zor yani doğru insan bulmak ilişki anlamında da e, her türlü ilişkiler arkadaşlar. Şimdi bunlara karşı dikkat et sevgili Akrep Burcu ve burada arkadaşlar kendini yalnız hissetme noktasından çıkacaksın sevgili Akrep Burcu. Ve benim asıl aldığım etki şu. Senin enerjilerin o kadar çok yüksek ki yani kendini gösterebildiğin kadar göstereceksin ve hatta burada birilerine karşı sözünü dinlettirebilirsin. Bazı akrep burçlarımın hayatına gerçekten çok güçlü bir ilişki girebilir. Bazılarınız için yarım kalan bir ilişki devam edebilir. Hani burada şey vardır. Tamam hani ben artık geri dönüyorum. Bana ne ister? <laughs> Bu şöyle bir şey. Ben artık geri dönüyorum. Hani kuzu kuzu geri dönüyorum. Bana ne istersen yapabilirsin gibi bir durumdur açıkçası. Ve bu enerjiyi iş hayatın içinde al. Yani burada birilerini susturmak, birilerini bastırmak. Ve ben şunu aldım. Sana haksızlık yapan ya da seni kandırmak isteyen ya da seni yanlış anlayan kişilerin sana karşı özür dilemesi var. Ama bazıları arkadaşlar özürleri kabahatinden büyük olacak. Bak dikkat et. Yani bu dokuz günlük süre içerisinde hani bir özür dileyecek ama bir şeylerin üzerini kapatayım derken böyle e, yalak şambalak bir şey olabilir yani. Yalak şambalak. Hani kapatayım derken daha çok bir pislik ortaya çıkabilir gibi. Bir bocalamak var yani Akrep Burcu. Ama neticede senin enerjin çok ama çok yüksek. Ee, burada küçük bir sınav var. Bu sınavda aklının başına gelmesi için açıkçası. Arkadaşlar burada e, resmi daireler ile ilgili e, herhangi bir konusu olan arkadaşlarım avukat olabilir, muhasebe olabilir, mali müşavir olabilir ya da herhangi bir konu devletle ilgili bir işte olabilir. Buralardan beklediğiniz haberler varsa sekiz gün içerisinde bu haberi alacaksınız. Birazcık böyle çok yorulacaksın Akrep Burcu. Yani üzerine o kadar çok fazla yük alıyorsun ki. Evet, bir taraftan keyif almak var. Hayata karşı aşkla tutunmak var. Ama bir taraftan da çok fazla yoruluyorsun. Yükünü birazcık hafifletmen lazım. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani çalışmak çok güzeldir. Çalışmak çok güzeldir. Üretmek çok güzeldir. Çalışmak insanı yormaz bu arada. Ee, ben çok severim. Her şeyi yapabilir bir insan. Yapmalı da bence. Her şeyi yapabilir. Yani her şeyi. Anlatabiliyor muyum? Hani bizim ülkemizde çok fazla kasıntı insanlar var biliyorsunuz. Hele ki böyle birazcık makam mevki sahibi ya da bir konuma yüksel... <laughs> Konumu da konum değil ya işte hemen böyle bir havalara girer. Var öyle insanlar. Bence bir insan her işi yapmalı. Anlatabiliyor muyum? Mesela ünlü de olsan, ünlü de olsan evinin temizliğini yapmalısın.
Neyse, burada böyle bir durum var şimdi. Şimdi burada bak şunu söylemeye çalışıyorum. İş yapmak okey, yaparsın. Evet tamam, oh çok şükür yaptım. Bedenen yoruldum ama hakkımı aldım var. Ama burada Akrep Burcu böyle yanlış düzenlenmiş bir iş planında kendini gereksiz yere yorup heba edebilirsin. O yüzden bir şeyleri çok böyle düzenli bir şekilde yapmak senin için çok önemli. Çünkü burada hani aşkla başladığın bir iş, örneğin spora başladın ya da kendin için bir şey yaptın, bir işe başladın, bir hobiye başladın. Hadi böyle yapayım falan filan de- değil de hani nasıl söyleyeyim? Ya işte fazla yük almayın arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hani neticede bireysel olarak herkesin hayatında e, bu durum farklılık gösterecektir. Hani sizin hayatlarınızda bilemediğim için e, bu şekilde özetledim enerjiyi. Keder ve elem diyor sevgili Akrep Burcu. Ana mesajlar tutku ve ihtiras. Hani bunu zaten gördük. Akrep Burcu dikkat et. E, hanımefendilerde, beyefendilerde kimsenin size arkadaşlar enerjiniz çok yüksek. E, yanlış ilişkilere çekilmeyin. Her türlü ilişkilerden bahsediyor. Yani iş ilişkileri, aşk ilişkileri, tutku ve ihtiras yüksek olacak diyor. Maddi telaşeler dedi. Maddi telaşeler, yani işe kendini çok kaptırabilirsin ve çok hırslısın sevgili Akrep Burcu. Konuşamadım. Çok hırslısın. Kazanacağım, yapacağım. İşte bak burada hırs var, mücadele var. Zaten alacaksın. Hani bu sana gelecek. Ama yanlış düzen, hani yapıyorsan hakkıyla yap gibi. Ya şöyle düşünelim arkadaşlar. Beden yorgunluğu geçer ama zihin ve kalp yorgunluğu geçmez ya. En ağırı da odur ya. İşte daha, işte hani onu çok e, düzeni iyi oturtmak lazım. Şimdi bak çok hırslı olacağın bir süreç olacak senin için. Bir durumla ilgili pişman olmak var. İşte burada anlattığım bir konu. E, fakat birileri seni kaybettiği için de pişman olabilir. Sen de bir pişmanlık yaşayabilirsin. Bunun arkadaşlar, eğer sen bir şey yaptıysan istemeden de olsa ki bu geçmişten bir konu da olabilir. Aşk hayatınla ilgili de. Hani burada yaşayacağım bir pişmanlık var Akrep Burcu, onu söyleyeyim. Ya, senden kaynaklı da olabilir. Karşı taraftan kaynaklı da. Mesela bu aşk ilişkisi ise işte keşke geçmişte öyle davranmasaydım, bak işte kopamıyorum gibi bir durum da olabilir. Kapana kısılmış hissetmek Akrep Burcu. Bakın arkadaşlar mesajlara, o yüzden diyorum e, ya senden kaynaklı ya karşı taraftan kaynaklı. Çünkü genel bir okuma olduğu için net bir şey söylemek asla sağlıklı değildir. İntikam, intikam hissine bürünebilirsin. Sakın bunu yapma. Burada hani demiştim ya, özür dilemek için gelecekler. İntikam hırsına girme. Bu sana yanlış yaptırabilir. E, birilerine tabii ki haddini bildir ama e, mantık çerçevesinde e, sana kendine zarar vermeyecek şekilde. Basiretsizlik diyor. Yenilik ve tazelenme diyor. Kendin için bir şeyler yapmak, kendini yenilemek, tazelemek, güzelleşmek, kendin için ciciler almak, alışveriş yapmak, kendini ödüllendirmek bu sert enerjileri yumuşatacak diyor sevgili Akrep Burcu. Melek kartlarımızdan alalım bakalım ne gelecek diyelim.
Bu çok güzel. Yani benim bu destede sevdiğim en güzel kart. Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Çünkü sen bunu hak ettin. Arkadaşlar irade diye bir şey vardır. Ben aşk, aşk yorumları yapmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Özellikle üçlü ilişkilere çok karşıyım. Yani enerjiyi sağaltmak, enerjimizi farklı tarafla tabii ki hani bir şey söyle, yani kimseyi yargılamak değil niyetim ama dikkat edelim. Yani o yüksek enerjilerimizi çok iyi kullanalım. Zaten her şey bir enerjidir arkadaşlar diyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi diğer bir etkiye bakalım. Yenilenmeyi, tazelenmeyi, güzelliğime güzellik katmayı e, kabul ediyor ve hayatıma çekiyorum yazabilirsin yorumlara. Bolluğu, bereketi hayatıma çekiyorum yazabilirsin. Eğlenceyi, neşeyi, sanatı, işi, aktif olmayı hayatıma ve yaşamıma çekiyorum yazabilirsin Akrep Burcu. İşte burada arkadaşlar bakın bu o, o kadar böyle ucu açık bir şey ki saatlerce konuşabiliriz biliyor musunuz? Şimdi bak burada aşk tutku var ya. Neyse ben o konulara girmeyeyim. İşte onu nasıl, e, hangi tarafı çektiğin ve hangi tarafta kullandığın çok önemli. Hani enerjini doğru kullanmak bu. Diğer türlü çünkü yoruldum, hiçbir şey de elde edemedim, hiçbir şey de yapamadım. Hani bunu, bu, bu gerçekten saatlerce konuşulabilecek bir şey. Kartların mesajı çok güzel senin için. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun dedi. Hemen bir bakalım. Verimli kabul. Ne olduğunu veya ne olmadığını kabul et diyor sevgili Akrep Burcu. Bu pek çoğumuzun yapamadığı bir şey arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman zaten evren de bize bereketini açacak. Yani aslında hayat ayrıntılarda gizli. Bunu unutmayalım arkadaşlar. E, hepimiz yaşayarak öğreniyoruz. Öğrenmesek de öğretiliyor zaten. Arkadaşlar bazı akrepler de belki böyle evlenmek, sözlenmek, nişanlanmak gibi bir durum olabilir e, açıkçası. Bakalım hayırlısı. Ve bağlanmak diyor. Nişanlanabilir veya kendini uzun, bak nişa, işte bakın. Hani enerjiyi doğru kullanmak böyle bir şey dedim ya, bak bu sözde onu anlatıyor işte. Ener, aa, bir dakika tamam. Niş, bağlanmak, nişanlanabilir veya kendini uzun ömürlü olabilecek bir şeye adayabilirsin diyor. Ve düşünceler, işte bu çok güzel. E, düşündüklerine dikkat et, yazdığına çizdiğine dikkat et, e, manifest yapabilirsin. Ama arkadaşlar hiçbir şey tek başına çalışmaz. Asla bunu unutmayalım. Her şey bir bütündür. E, Akrep Burcu örneğin işte bir ev hayal ediyorsun ya da bir araba hayal ediyorsun. Ama her şeyle hayal etmek, her şeyle yazmak, çizmek, o doğrultuda işler yapmak, o tarafa gitmek çok önemlidir. Şimdi bak diyor ki yani tezahür yeteneği verilecek, onu söylüyor aslında. Düşüncelerini olumlu tut, inandığın şey seni sınırlıyor olabilir. Enerjinin daha da yükseldiğini göreceksin diyor sevgili Akrep Burcu.
Olumlu ve pozitif düşüncelerimi hayatıma en doğru ve en güzel şekilde çekiyorum yazabilirsin yorumlara. Ya da sen kendi olumlamanı kendin oluşturabilirsin. Her şey güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.